Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde hazır metotlarla devam edeceğiz. Buradaki örneğimizde matematiksel metotlar olacak. Burada ekranda görmüş olduğunuz gibi işlemleri yaptıracağımız hazır metotlar var. Bunlar C Sharp tarafından hazır olarak oluşturulmuş. Bizim ekstra yapacağımız bir şey yok. Sadece o metotların içerisine değer göndermek olacak. Oldukça basit bir uygulama ama hani projelerinizin herhangi bir kısmında kullanacağınız bir bölümü olabilir diyerek bundan bahsediyorum. Ve ilk olarak örneğin mesela buraya bir tane sayı girelim. Bu sayının mutlak değerine bastığımızda dört. Peki eksi dört olarak girersek biz buraya yine bunun mutlak değerini dört olarak bize verecek. Örneğin ondalıklı bir sayıyı üste yuvarlamak istersek bakın şu an tabii eksi dörttü. Ee, üste yuvarlayacağız veya alta yuvarlayacağız. Buraya göndereceğimiz ondalıklı bir sayı olabilir. Ya da e, en yakın tam sayıya bakacağız. Örneğin e, mesela şu şekilde yetmiş altı diyelim. Üste yuvarla diyelim. Bakın normal. Alta yuvarla normal. Çünkü bunlar bir tam sayı. Ama bir e, küsuratlı bir sayı girersek o zaman üste ve alta yuvarlama işlemini gerçekleştirecek. En yakın tam sayı veya şu iki girilen değer içerisinde örneğin elli beş şeklinde en büyük sayıyı yetmiş altı, en küçük sayı elli beş olarak bize gösterecek. Karekök birinci sayının karekökü olarak bakın şurada bize e, karşımıza çıkacak. Ya da üs al dediğimizde birinci sayının şu ikinci üslü şeklinde gelecek. Bu kısımda bizim logaritma ve kosinüs sinüs şeklinde olan işlemlerimiz olacak. Şimdi dilerseniz nasıl yapıldığına geçelim. İlk olarak ben tasarımı daha önce oluşturdum. Bunun sebebi vakit kaybetmemek adına oldu. Ve normal bir şekilde buraya birer tane buton ekledim. Ve bu butonlarımın isimlerini buradaki yazan text box'lara ya ve buradaki yazan verilere göre yaptım ben bunu. Ve e, bu şekilde B T N üstte yuvarla ya da B T N alta yuvarla şeklinde. Şuradaki kısım T X T sonuç, burası T X T say bir ve burası da T X T say iki olarak tanımladım. Kodlar da bize yardımcı olması açısından. Şimdi ilk olarak mutlak değer işlemini nasıl aldırıyoruz? Bununla başlayabiliriz. Şimdi mutlak değeri aldırmak için şuraya çift tıklıyorum. İlk olarak benim sisteme her iki değerimi de almak için bir değişken tanımlaması yapacağım. Örneğin bunları double olarak tanımlıyorum. Bunun sebebi de şu. Şuradaki üste ve alta yuvarla seçeneklerini de tanımlı oluşturmak için bunu yapıyorum. Double türünde mesela şöyle say bir virgül say iki şeklinde iki tane değerimiz olsun. Bir de E, bu iki değer üzerinden şimdi işlemlerimizi alabilmemiz gerekiyor. Örneğin mutlak değer butonuna bastığımda ne yapacak? Mutlak değer butonuma bastığımda şunu yapması gerekiyor. Ben birinci sayı için yapacağım bunu. Sayı bir değişkenime şunu convertlemem gerekiyor. Convert nokta to, to double yapacağım. Çünkü bunu double olarak tanımladığımız için ve buraya txt sayı birin nokta text'ini alacağım. Şimdi, şimdi mutlak değer için bir tane değer yet, yani yeterli olduğu için ben buraya sadece birinci sayıyı aldım. Şimdi yapacağım şey şu. Ekrana bunu yazdıracağım. Tabi bir de bunu yazdırmadan önce sonuç diye bir değişkenle tanımlayabiliriz buraya. Şuraya bir virgül sonuç olsun. Şöyle sonuç değerime ben şunu yapacağım. Eşittir. Bakın matematik sınıfından met diye bir tane metodum var. Daha doğrusu mat-, met sınıfı. Metot demeyelim de met sınıfımın. Şimdi yazacağım kısımları metot. Burada met sınıfımdan şuradaki A B S'yi seçtiğimde bu bana bir mutlak değer ifadesini açacak. Ve parantez içerisinde açtığımda bana diyor ki buraya bir desimal bir türde bir değer gönderebilirsin diyor. Ben buraya şuraya şekilde say bir değişkenimi olduğu gibi buraya gönderiyorum ve bunu sonuç text box'ıma yazdıracağım. Yani şu şekilde txt sonuç nokta text eşittir. Şurada sonuç değerimizi nokta toString yaparak yazdırmamız gerekiyor. Çünkü sonuç bir double türünde olduğu için. Bir çalıştıralım bakalım. Örneğin buraya ben şu şekilde eksi dokuz ifadesini yazıyorum. Mutlak değer olarak bakın bana şu an dokuz ifadesini gösterdi. Bunu yapan ne? A B S komutu. Devam ediyorum. Bir diğeri üste yuvarla. Üste yuvarla içinde yine ben şurada B T N üste yuvarla olarak klik olayını açtım. Şimdi burada ne yapacağız? Yine az öncekilerle aynı şeyi yapacağız. Sayı bir için geçerli. Sayı bir için, yani tek sayı aldığı için burada yine convert nokta to double diyorum. Double'a dönüştür. Txt sayı biri nokta text mi? Ardından bu sonuç değerime şunu aktar diyorum. Eşittir. Mathematics sınıfından bu sefer de şu şekilde ceiling yuvarla ifadesini kullanacağım. Tabi bu üste yuvarlayacak. En yakın olan üst değere yuvarlayacak. Örneğin ben diyor ki bana bir tane değer gönder buraya. Ben bunu yine say bir değerimi gönderiyorum. Ve noktalı virgül. Ardından da yine txt sonuç text box'ımın text'ine eşittir ve sonuç değerimi nokta toString olarak yazdırıyorum. Tekrar bir çalıştırıyorum.
Buraya yazarken virgüllü olarak yazmanız gerekiyor. Örneğin altı virgül yediyi ben üste yuvarla dediğimde bakın karşıma yedi olarak geldi. Ya da altı virgül bir yine bana üste yuvarla dediğimde yedi olarak gelecek. Peki mesela farklı bir değer daha yazalım. kırk beş virgül doksan sekiz olsun. Üste yuvarladı dediğimde yine kırk altı olarak karşımıza gelecek. Peki devam ediyorum şimdi. Diğer kısım alta yuvarla. Alta yuvarla içinde hemen yine şuradan açıyorum. Alta yuvarlada da şunu yapacağız. Yine değişken türümüzü dönüştürmemiz lazım. Say bir nok-, say bir eşittir. Yine convert nokta şu şekilde to double ile ve buraya da txt yine sadece say bir bir tane değer alacağı için yeterli. Ve sonuç değişkenime de şunu yapacağım. Eşittir matematik nesnesinden bu sefer de şuradaki floor ifadesini kullanacağım. Açacağım parantezimi ve yine bir değer göndermem gerektiği için ben buraya şu an say bir değerimi gönderiyorum. Bunun bir alt basamağı yuvarlayıp bu sefer de ekrana yazdıracak nokta text diyorum. Şu şekilde eşittir ve sonuç değerimi nokta toString ile yazmış olacağım. Çalıştırıyorum tekrar. Örneğin sekiz virgül bir alta yuvarla dediğimde sekiz, üste yuvarla dediğimde de dokuz değerini gerçekleştirmiş olacak. Şimdi en yakın tam sayıya ve yuvarlama işlemini gerçekleştirelim. Şuradan en yakın tam sayıya girdim. Şimdi burada yine şurayı kopyalıyorum. Aynısı olacak. Kontrol C, Kontrol V yaptım. Yine sayı birimi ben dönüştüreceğim. Ardından şuradaki matematik sınıfımda bu seferki floor olmayacak ve şöyle math nokta round şunu seçtiğimde parantez içerisinde bana yine bir değer istiyor. Bakın buraya dikkat edin. Bir değer istiyor. O yüzden yine sayı biri gönderiyorum buraya. Birinci sayıyı yani gönderdim ve sonucumu da ekrana yine yazdırıyorum. Bakıyorum, kontrol edelim. Örneğin az önceki gibi sekiz nokta bir olarak girdiğim değeri en yakın tam sayısı sekiz. Ben bunu mesela beş yapıyorum. sekiz virgül beş olarak ayarladım. En yakın tam sayı yine sekiz. sekiz virgül altıya çıktığı zaman en yakın tam sayı artık dokuz olarak çıkıyor karşıma. Şimdi bunu yapan ne? Round bu metodu oldu. Peki bir sonraki en büyük sayı, yani şu girdiğimiz iki tane sayı içerisinde en büyük olanı bulacağım. O yüzden burada ikinci sayıyı da kullanmak durumundayım. Hemen devam ediyorum ve şuradaki en büyük sayı içerisine girdim. Bu sefer say birimi almam gerekiyor ve sayı ikiyi de almam gerekiyor. Say bir için convert nokta to double parantez içerisinde şuradan txt say bir olarak gelecek karşımıza. Txt say bir nokta text box'ımın text'ini aldım. Bir de say iki değişkenime şunu aktarmam gerekiyor. Eşittir convert nokta to double ve txt say ikinin text'ini aldım. Noktalı virgül. Peki sonuç olarak şunu yapacağım. Eşittir. Yine matematik met sınıfımı çağırdım. Met sınıfımda bakın maksimum, yani en büyük değeri max'ı seçtim. Parantez içerisinde bu sefer bana diyor ki iki tane değer göndermelisin diyor. Peki bu iki tane değerimi ben bu sefer say bir seçtim, virgül say ikiyi seçtim. Ve txt sonuçta bana hangi sonuç geldiyse nokta text eşittir sonuç değişkenime gelen değeri toString string'e dönüştürerek yazdır diyorum. En büyük bu şekilde, en küçüğü de yapalım. Bu sefer de en küçük içinde şunu yapacağız. Şurayı ben kopyalayacağım. Aynı işlem, en küçük için de aynı işlem. Yine sayı bir ve sayı ikiyi alacağız ama bu sefer buradaki olayımız maksimum olmayacak. Şöyle met nokta bu sefer de minimumu olacağız. En küçük değer için say bir ve say iki, bu iki değeri karşılaştır ve en küçük değerini sonuca aktar ve sonucu da ekrana yazdır. Bakalım düzgün çalışıyor mu? Örneğin buraya otuz dört girdim. İkinci sayıya da on beş girdim. En büyük sayıyı otuz dört buldu bakın. En küçük sayıyı bu sefer on beş olarak buldu. Sayıları değiştiriyorum. Örneğin otuz beşi elli, on beşi elli beş yaptım ve şuradaki otuz dördü de kırk beş olarak değiştirdim. Yine en büyük sayı bu sefer elli beş oldu. En küçük sayı da kırk beş olarak karşımıza geldi. Şimdi şu iki kısmı bulalım. Karekök ve üs alma kısmını. Hemen onları da yapalım. Şöyle form içerisinde karekökü de açıyorum.
Karekök aldırmak için sadece bir tane değeri kullanacağımızdan sadece say biri almamız yeterli. Yani ben şurayı şöylece kopyalıyorum. Yine aynısını yazacağım. Sadece matematik sınıfımın, math sınıfımın şu olayını değiştireceğim. Math nokta şu şekilde square olarak karşımıza gelecek. Bakın parantez açtığımda buraya bir değişken girmemi istiyor ve sadece bir değer. O yüzden ben bunu say bir olarak göndereceğim. Birinci text box'ıma girdiğim sayıyı doğrudan karekök olarak almış olacağız. Örneğin şöyle tekrar bir çalıştıralım. Mesela buraya dokuz girdim. Karekökünü al dediğimde bana sonucumu üç olarak vermiş oldu. Şimdi üs alma kısmına geçtim. Üs alma kısmında da bu sefer iki tane değer gireceğim. Yani şuradaki sayının buradaki üssünü alacağım. Örneğin üçe iki girdim. üçün karesini verecek bana gibi. Yine bunun için de iki tane sayı değişkenimi alacağım. Yani şurayı kopyalıyorum yine. İki tane sayı değişkenimi aldım. Textbox bir ve textbox iki. İki tane sayı değerlerimi aldım. Ardından şuradaki matematik sınıfımın ben bu seferki pow olarak şöyle açtım. Pow metodunu çağırdım ve buraya iki tane sayı gönderdim. Birinci sayım bakın şurada iki tane değer göndermemi istiyor. Ben burada say bir virgül say iki olarak seçtim. Noktalı virgül. Şimdi buradaki yaptığı mantık şu. Örneğin dörde üç girdik. Bu sefer dördün küpünü bize hesaplayacak. Bakalım çalışıyor mu? Şöyle mesela sekize iki yazalım. Üs al altmış dört. Örneğin beşin beşinci kuvveti üs al. Şimdi devam edelim. Yine bu sefer de artık şuradaki tabanlara geçiyorum. Logaritmalar. Buradaki on tabanında logaritma taban sabit olduğu için tek bir sayıyı almamız yeterli. Hemen buradan şu şekilde seçtim. Bakın burada matematik sınıfımdan nokta. Şurada log, iki tane logumuz var. Log ve log on olarak log onu seçiyorum. on tabanında logaritma ve buna birinci sayımı değerini gönderiyorum. Say bir, şurada say bir değerim gelmiş oldu. Peki devamında e taban logaritma için ne yapmam gerekiyor? E taban logaritma için de tabanım e olduğu için burada şunu yapacağım. Sadece logaritmayı olduğu gibi kullanacağım. Yine buraya şu şekilde yapıştırdım ve matematik sınıfımdan logaritmanın kendisine bir değer göndermem bana e tabanında bakın şurada base e olarak karşımıza çıkıyor. E tabanında Logaritma olarak gelecek. Peki bir de şurada x tabanlı logaritma var. X tabanlı logaritma aslında şu. Örneğin buraya girdiğimiz sayının buradaki logaritma değerini alalım. Bunu yapacağız. Yine aslında iki tane değerimizi burada oluşturmamız lazım. Yani şuradan hemen ben şu şekilde alıyorum iki değerimi, tanımlı olan halini. Şimdi yapacağımız şey yine basit. Sadece matematik sınıfından nokta, bakın şu şekilde nokta. Aslında yine logaritmayı seçiyoruz ama parantez içerisinde ben iki tane sayı göndereceğim. Sayı bir virgül, bakın bu sefer de new base diyor bize virgülü koyduktan sonra şurada. New base de bu bizim aslında yeni taban olarak kısmı bize belirtiyor. Sayı ikiyi de taban, yeni taban olarak seçmiş oldum. Şu anda da bana x tabanında, yani sayı birin sayı iki tabanında bana logaritmasını aldırmış oldu. Kosinüs ve sinüs değerlerimiz var. Kosinüs içinde şu şekilde sadece bir değer girmemiz yeterli. Yani girdiğimiz bir değerin kosinüsünü aldıracağız. Şu şekilde burayı yine kopyalıyorum. Sayı birin kosinüs değerini aldırmak için matematik sınıfından bakın şurada kos kısmını görüyorsunuz. Parantez açtık ve bir değer göndermek bize yeterli oluyor. Bu yüzden birinci sayıyı gönderdim. Aynı şekilde sinüs için de burada geçerli. Şurada yine yapıştırdım ve buraya da bu sefer met nokta sin şeklinde. Bakın burada diğer trigonometrik fonksiyonları görebilirsiniz. Yani benim bu bahsettiklerimin dışında daha fazla metotlar burada mevcut arkadaşlar. Bunları sizler inceleyip devamını getirebilirsiniz. Tanjant, kotanjant vesaire. Ve ben şu an sadece sinüsü de yazıp bitiriyorum. Sinüs diyorum ve bir değer alacak diyor. Yine bir değerim ben şurada birinci sayıma girdim ve ekrana yazdırdım. Bakalım çalışıyor mu? Örneğin sayımız şu şekilde yirmi olsun. yirmiyi on tabanında yirminin logaritmasını şu şekilde aldık. E taban logaritmada da bakın E tabanında şu şekilde yaptı. X tabanlı logaritmada şurası, örneğin bu tabana göre yapacağım. X tabanlı logaritmada bakın logona, log onla aynısını, aynı sonucu veriyor. Çünkü tabanına on girdim. Örneğin ben tabanına bu dört giriyorum. X tabanlı logaritma yani yirminin dört tabanlı logaritması iki virgül on altı olarak karşımıza gelecek. Kosinüs dediğimizde yirminin kosinüsünü verecek bakın sıfır nokta dört. Örneğin otuzun kosinüsünü aldığımızda sıfır nokta on beş, altmışın kosinüsünü aldığımızda bakın burada eksi sıfır nokta doksan beş şeklinde gelecek. Sinüsünü aldığımızda da eksi sıfır nokta otuz şeklinde karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet, umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.